Cengo yine düşürecek onu.
Şöyle yapalım. Yok bugün şurada dursun o düşmesin.
Vallahi bu düşürürsen çok kötü yaparım bak.
Tamam.
Yok canım niye bilinçli yapmıyoruz ki baba?
Bak to
Evet aslan evlatlarım, can kardeşlerim, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Vay vay vay. Maça bak maça. Bu senenin en önemli maçına çıkıyoruz.
Herkese de.
Derbilerden de önemli bu maç. Şuraya bak ya. Bu Şampiyonlar
Sese bak.
Şimdi alışkın ol- olmayanlar vardır biraz duygusu.
Ligi müziğini Türkiye'de dinleten Kral Aslan. Alkışlayın ayakta.
Bravo.
Evet bugün bugün Galatasaray'ı canı gönülden Beşiktaşlı olarak destekliyorum yürekten.
Ayakta alkışlayın. Kral Aslan'ı, Kral Aslan'ı bütün Türkiye tutacak bu gece.
Bravo.
En az dört gol bekliyorum Kral Aslan'dan.
Şimdi şöyle arkadaşlar ben Beşik Galatasaray'ı desteklediğim zaman bana kızanlar da oluyor ama yani Avrupa maçında istedikleri kadar kızsın ben Galatasaray'ı Fenerbahçe'yi tutarım desteklerim yani.
Biz de biz de Beşiktaş.
Galatasaray patlama yapar diyorum. 5 atar diyorum.
5 mi?
Bak bugün 5 atarsınız.
Hadi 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 hadi.
Bu gece, bu
Baytar mı?
5
Bravo.
gece birlik beraberlik zamanı.
atarsınız.
Hep beraber olacağız. Bu akşamı galibiyetle kapatacağız.
Evet Ceyhun abim ne diyorsun? Bugün çok önemli bir maç. Ka- kaybederseniz kaybederseniz ne hissedersin?
Bence hayat memat meselesi. Hayat memat meselesi bence bu maç.
Ne düşünürsün?
Şeyde bizim teknik kadroda filan yer yerinden oynar yani bak.
O zaman konuşacağız. O zaman konuşacağız.
Oynar mı diyorsun?
Kesinlikle oynar yani.
Şimdi değil. Şimdi konuşmuyorum.
O zaman bir tane hemen baba baştan başla skor tahmini.
Dört, dört.
Ceyhun abi.
Ben de 3 tane atarız diyorum bunlara.
Dört bir.
Samet.
Ben e, 1-0 bitecek uzatmalarda alacağız.
Dört bir.
Ben 3-1'e gidiyorum.
Yo ben o kadar...
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsunuz lütfen like atmayı, hype puanı var onu da basarsanız trendlere girmemiz daha güzel oluyor, kolay oluyor.
Bugün bütün futbolcular oynadığı kapasitesinin üstüne çıkacak iki kişilik oynayacak.
Seviniriz.
Galatasaray'a yakışan futbol oynasınlar en az dört atarlar maç.
Bu Eriksson kim? Eriksson.
Eski İsviçre teknik direktörü ya.
Aynen. Eski futbolcu.
Ha. O zaman rip diyoruz Eriksson'a.
Evet.
Evet.
Haydi evlatlarım Allah yardımcınız olsun. Hadi bakayım.
Ve maç başladı.
Bravo.
Hadi oğlum hadi hadi aslanım.
Bravo bravo.
Haydi oğlum yap.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Geliyor!
Oo, penaltı.
Penaltı! Penaltı! Penaltı lan çocuğu penaltı!
Bir dakika bir dakika durun ya. Daha dakika bir.
Hoca penaltı.
Fena bir ses var şu anda.
Haydi evlatlarım basın basın.
Rams Park'ta.
Haydi.
Basın çıkarmayın bunları oradan.
Nasıl geçiyor bizimkileri adam ya?
Yapma. Nasıl kolay.
Çok tehlikeli geldi Young Boys.
Bomboş içeride adam ya.
Aman Allah'ım.
Ya bana bak Real Madrid yaptınız bu kıştırık takımı ya. Galatasaray'ın ayarında takım değil bu ya. Ya Okan Buruk sen ne zaman hazırlayacaksın bu takımı ya? Komple ne zaman hazır olacak bu takım merak ediyorum ya. Sezon sonunda mı ya?
Okan çözememiş bunları ya. Adamlar daha baskılı, daha istekli bizden, hırslı.
Ya biz baskılı oynamıyoruz ki.
Adam bizi sahamızdan çıkarmıyor baksana adama.
Bak bizim baskı yapmamız gerekirken onlar yapıyorlar ya koçum.
Evet.
Evladım.
Aynen aynen.
Biz baskı yapacağız onlar değil.
Hep vurarak.
Fatih Terim nasıl oynatıyordu bu takıma? İleride baskılı oynatıyordu Fatih Terim.
Ondan sonra konuşma diyorlar. Niye konuşmayayım?
Yat oğlum. Çok güzel. Vur lan.
Koy be koy be koy be. Koy kafayı be. İleri koydular Norveçli hakemi diyorum. Komşusu. Komşusunu verdi. Okan Buruk diyor Azerbaycanlı hakemler. Al sana verdi Azerbaycanlı hakem.
Onun onunla ne alakası var baba sende?
Varsa bir sana inat yapar.
Öyle konuşma yapılmaz mı diyorsun yani?
Yapılmaz da yapılır mı ya? Teknik direktör böyle konuşamaz. Hiç konuşamaz. Böyle şey girmez. Onu ver bunu ver diye. Real Madrid'de mi oynuyoruz?
Adamların boya baksana.
Barcelona'yla mı oynuyoruz?
Hepsi 1.90 lan.
Bayern Münih'le mi oynuyoruz? Kimle oynuyoruz arkadaş? Kim bunlar ya?
Evet evet.
Hadi lan yürü.
Süper pas
Yürü
Yürü lan.
Muslera'dan. Hadi Kerem.
oğlum yürü.
Ulan yap şunu be.
Lan kime ya?
Ulan Batshuayi vur lan.
Ah be.
Beni kaldırdı. Kaldır bana de.
Hadi aslanlarım hadi.
Evet abi.
Dokundun mu atlıyorlar.
Haydi Cimbom, haydi Cimbom,
Haydi Cimbom haydi.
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 Tam zamanı tam zamanı şimdi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Ana!
Vermiyor ya vermiyor ya vermiyor ya.
Kontratak al. Aa bir kişi, bir kişi var lan. Lan iki- bir kişi kaldı lan orada nasıl oluyor?
Ya koşun be!
Abi aşağıda boş.
Koşun arkaya be!
Aşağıda boş.
Yavşaklar!
Helal olsun lan sana Sara.
Ya Okan!
Vallahi helal olsun. Tek başına.
Arkada bir tane çakılı adam oynat!
Bizimkiler ayakta kaldı ya.
Arkaya geliyorlar. Nerede bunlar?
Ulan bir kişi kalmadı ha savunmada.
İleri giden geri gelmiyor. Ya bırak Allah aşkına ya.
Bir kişi.
Bak Könemen atladı orada.
Okan'ın hatası bu. Ya stoperler çıkmasın ikisi birden ya. Çakılı oynatın orada çakılı.
Nelson da
Aa yeter be. Buraya geldi ya. Köyün taksitleri ödenmiyormuş da. Haberiniz olsun. Zaten çoğu kişi biliyor ya. Ya Okan devamlı defans arkasına top atıyorlar evladım
En son
Muslera'nın arkasından.
ya. Ya görmüyor musun yahu?
Vallahi yüzde yüz çıkarttı ha.
Vallahi yüzde yüz.
Ya çakıl oynatsana bir tane.
Icardi'nin yüzünden o.
Stoperi çıkartmasana. İşçiler var kardeşim bu takımda. Futbolcularda bir huzursuzluk var. Paraları mı ödenmiyor? Ne yapılıyor? Bir şeyler var bu takımda.
Yürüyün abi ya.
Herkes yürüyor oğlum zaten. Bak sizde Gedson gibi böyle dripling yapan,
Yani
Ya yok direkt oynayan oyuncu yok.
Ferdi gibi dripling yapan yok, yok, yok.
Direkt gidecek direkt direkt. Yok ya bu Okan da hiç yok ya. Sen, ben haklıyım ya. Ya ben haklıyım kardeşim.
Tamam.
Okan diyor ki yok geçen sene diyor 13. ligden aldım bu takımı. Ya 13. ligden aldım da Fatih Terim 13.
Çık çık.
Abi hadi ya.
olan takımı namalim grup birincisi çıkarttı ya.
Oğlum çıksanıza ya.
Bunu bir tane Allah'ın kulu söylemez mi ya?
Mümtaz Reis'in Okan Buruk'u yeme operasyonu başlamıştır.
Hayret bir şey ya.
Kime atayım diyor.
Baba yine tansiyonu çıkartacaksın Allah aşkına ya.
Ya sıçarım ağzına böyle.
Konya, Konya doldurmuş sen.
Böyle futbol oynatamaz ya. Fatih Terim'e beğenmiyorlar bile.
Oğlum herkes kalabalık Herkes dolu.
Baba gelsene ya.
Ya yürüyerek maç olmaz evladım ya.
Yürüyerek Gideceksek Şampiyonlar Ligi'ne hiç gitmeyelim yani.
Ya yok ya ne yapacaksın gidip de oğlum ya? Parayı nerede kazanıyorsun sen evladım? Avrupa'da kazanıyorsun bitti.
Oğlum sikem golü yedik işte.
Allah sizin belanı.
Allah belanı versin.
Abi çok korktum ya.
Nasıl gol yedik?
Vallahi ya yemin ediyorum var ya.
Ya golü yedik mi bitti zaten.
Abi zaten buradan yiyeceğimiz zaten belli yani.
Ya belli boş Bak 32 dakika olmuş Galatasaray'ın daha gol pozisyonu yok. Ya oturun düşünün bunu evlatlarım. Koskoca Galatasaray 32 dakikada gol pozisyonuna giremiyor. Nerede giremiyor? Taraftarın önünde kendi sahasında giremiyor. Oturun düşünün. Hala Okan bunu kendini savunuyor ya. Neyini savunuyorsun Okan? Şu rezilliğin.
Baba ben sana söyleyeyim maç ikinci yarı başlayacak.
Yapmamız lazım.
Ya başlarım şimdi ikinci yarısına bana seyretme beni.
Galatasaray sanki resmen şu anda elenmek istiyor gibi oynuyor. Avrupa
Tabii tabii aynen tabii aynen
Aynen. Aynen.
Avrupa'ya düşmek istiyor gibi oynuyor ya.
öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Avrupa'ya da Okan'dan falan gidemez söyleyeyim onu da.
Ulan vur lan!
Allah kahretsin lan.
Allah belanı.
Adamlar kademeye giriyor hemen ya Allah Allah. Görmüyor musun nasıl kademeye giriyor? Çalışmış adam. Adam çalışmış. Sen çalışmamışsın. Adam kademeye lap diye giriveriyor. Barış'ın yeri orası değil ki.
Ben Barış değil abi değil.
Barış'ın yeri sağ kanat. Ne işi var Hakim Ziyech'in orada? Götünü kaldıramıyor ağır adam.
Şimdi Jelert alıp Ziyech'i çıkarıp Barış'ı öne koyması lazım.
Ya boş ver ana tövbe tövbe şimdi ağzımdan ağzımdan küfür çıkacak şimdi.
Ya gel baba gel nereye gidiyorsun ya? Gel.
Vallahi billahi eğer Fatih Terim olsa odunu eline alır odundan kovalar bunlar ya. Disiplin yok bir kere Galatasaray'da ya. Şu 50 bin tane aslan gelmiş tribünlere yazık utanın be.
Oynadı.
Şu 50 bin aslandan utanın be.
İsviçre daha iyi oynamadı mı? Vallahi.
Evet ilk yarı Galatasaray 0, Young Boys 0. Zaten herkes söyleyeceğini söyledi. İkinci yarı inşallah Galatasaray toparlar. Şu anda gerçekten çok kötü oynuyor.
Bu oynadığı futbolla Young Boy 5, Galatasaray 0.
Rezil oynadık ya. Aynen öyle.
Yani Galatasaray'ın oynayacağı oyunu Young Boys oynuyor şu anda.
Ayıp, ayıp, ayıp.
Tam tersi.
Vallahi rezalet bir futbol ya.
Evet. Yazık yani bize.
Evet ikinci yarı başlıyor.
Aslan evlatlarım Galatasaray ruhunu kaybetmiş, ruhunu.
Bence Berkan doğru değişiklik bu arada.
Şu an yaptığım değişiklikler doğru.
Bence de bence de. Hızlı en azından oyununa bir enerji katar.
Ya birinci ayarı oynaması lazım onun. Ne doğru ya? Berkan'ın ilk yarı oynaması lazım ya.
Senin en, se- ben en sevmediğim adam Berkan ya.
Beş yok adam başka.
Berkan biraz oynamasın.
Amına koyduğumun Berkan'ın ne işi var bu takımda?
Young Boys geldi tehlikeli.
Yürüye yürüye geliyorlar ya.
Allah'ım!
Son anda Muslera.
İki paralık ettiniz Galatasaray'ın futbolunu be.
Bir dakika baba daha bitmedi maç ya.
Ulan Nelson ne yapıyor lan?
Bana bak Cengiz Han ağzına sıçarım seni ha.
Nelson'a uyanmış
Bok herif. İki sene teşekkür ederiz Galatasaray'a verdiğin emekler. İstifa et ayrıl kardeşim.
Hayır işin komik tarafı Galatasaray aynı takımda 2 yıldır 3 yıldır aynı takım değil mi?
Evet.
Daha hazır daha iyi oynaması lazım.
Bir tek Batshuayi var takımda.
Yani neden böyle?
Bir de Sara geldi işte o kadar.
Okan Buruk'u kurtaran Gomis oldu ya ilk, ilk sene.
Evet.
İlk sene Gomis kurtardı onu dört maçta. Dört maçta Ga- Gomis'in sayesinde Galatasaray kazandı.
Bu dediğine bu arada katılıyorum bu arada.
Ben de
Ga- Eğer Gomis olmasaydı Okan Buruk gitmişti. Icardi değil, isterse Maradona olsun. Galatasaray'a faydası yoksa bunlar gider kardeşim. Durmaz Galatasaray'da.
Baba Maradona'yı da gönderir miydim bu arada?
Hiç dinlemem gönderirim.
Yemin et.
Galatasaray'a faydası olmayan futbolcu vallahi bir dakika tutmam Galatasaray'da.
Yemin et.
Vallahi gönderirim billahi gönderirim. Ama Maradona, Maradona gönderilecek. Maradona oynayan bir futbolcu, oynamayan değil.
Messi mi Maradona mı?
Ne?
Messi mi Maradona mı?
Ya Maradona canım.
Icardi bak çocuk Icardi.
Maradona'nın, Messi Maradona'nın bir ayağı etmez ya.
Baba Young Boys'un Türkçesi çevirini biliyor musun?
Bana ne ya ne boksa.
Genç çocuklar da diyor.
Evet genç oğlanlar.
Ya bu hep doğru genç zaten hepsi zaten.
Genç.
Benim iki tane teknik direktör ligde sevdiğim iki teknik direktör var. Hemen etki yapmış. Biri Samsun Spor, biri de Beşiktaş. İyi teknik direktör etki yapacak hemen.
Şerefsize bak ya.
İki maçta, üç maçta etkisini gösterecek takıma.
Bir hafta daha oldu.
Şimdi söylüyorlarmış bir altı numara lazım Galatasaray'a.
Nelson, Nelson, Nelson hadi. Şu Nelson.
12 kişiyle mi oynayacağız diyor Okan. Sanki orta saha çok kuvvetli de Okan Efendi.
İyi bak.
Geldi Kerem. Yaptı ortayı.
Gol!
Vuruş.
Gol! Aslan evladım benim. Aslan evladım benim.
Gol gol.
Bayrak.
Verdi verdi.
Aslan evladım benim.
Offside verdi ya.
Ama offside.
Offside vermiş.
Kaan Ayhan için.
Ananı ya.
Kaan Ayhan offside verdi ulan.
Dur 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 bak.
Bugün Torreira da kötü ha.
Oğlum bunların hepsi zampara. Zamparalığa düşmüşler.
Montero Berkan karşısında Montero.
Icardi'den, Icardi'den bulaşmış hepsine.
Çok boş kaldı sol tarafta.
Yapma.
Icardi de şeyle.
Bak topu dışarı gidiyor kornere.
Ne o şarkıcı karı?
Simge mi?
Yok ya Hadise.
Hadise Okan Buruk.
Hadise terör. Okan Buruk mu?
Okan Buruk.
Öyle mi? O o maşallah. Okan Buruk hem de ha. Allah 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 Allah.
O yüzden kötü.
Okan Buruk hadiseyle Icardi e,
Mümtaz Reis de magazin haber.
dolu terörle bir tane bulmuş. Oh maşallah maşallah. Onun için takım yerlerde.
Döndü Blum.
Ama hepsine Icardi'den bulaştı.
Yaptı ortayı. Kafa vuruşu direkten.
Yapma be yapma ne yapıyorsunuz
Direkten döndü ha.
Allah belanızı versin ya.
ya? Yazıklar olsun ya.
Şu anda vallahi harbiden Young Boys turu harbiden hak etti.
Ganmula direkten döndü.
Hak etti abi ya.
Kerem Demirbay oyuna girecek.
Biz bu turu geçersek biz hak
Ya ben boşuna
Galatasaray'da birazdan.
etmedik yani.
mı söylüyorum evlat Okan Buruk istifa diye ya?
Biz bu turu falan geçer.
Okan Buruk Galatasaray'ın menfaatini düşünüyorsa eğer,
Nelson yakın savunma rakibine
Adama bakar mısın ya?
Galatasaray'ı seviyorsa hemen hemen istifayı koysun oraya bu
Faul
Berkan Kerem
maçtan sonra.
mal yok burada biliyor musun?
oynadı.
Harika.
Yerden Jelert.
Hadi vur be vur.
Şimdi Sara. Sara şut.
Ulan vur.
Kalecini kurtardı gitti Keller.
Ya Sara gözünü seveyim şurada gol yapmanız lazım bu şutları ya.
Yerden iyi organizasyon Keller'de kaldı top.
Abi 35 metre oradan nasıl atsın golü?
Allah'ın futbolcu atar abi ben de amına koyayım.
Kamara şimdi uzun oynadılar. İki değişiklik yapacak Young Boys kenarda bekliyor iki oyuncu.
Tamara tamara paralar gitti kumara. Galatasaray'ın paraları kumara gitti kumara.
Çevir hadi içeri.
Oğlum be.
Jelert.
Ulan.
Ya yere atıyorum topu ana çocuğu.
Yüksel. Yüksel indirdi. Şimdi Kerem Demirbay kapattılar önünü. Berkan Kutlu.
Allah belasını versin lan ya.
Berkan. Berkan Kutlu. Berkan çevirdi içeri.
Ya arka oraya top.
Açık var. Karşıladılar.
Üstüme başımı yırtacağım ulan.
Koydu ayağını orada.
Şuraya bak nasıl tak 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 oynuyorlar görüyor musun?
Evet.
Ortada sıçan oynuyorlar bizimkilerle. Ayıp be ayıp.
Torreira, Icardi.
Ulan vur be. Ulan be.
Aldı.
Allah kahretsin be.
Allah'ım Allah kahretsin arkadaş ya.
Çok güzel be.
Geçen maçta da böyle goller çıkardı şerefsiz kaleci ya.
Geliyoruz hadi vur artık. Ulan vur.
Şutu
Ulan be.
Allah'ım be Allah'ım.
Aa, geliyor geliyor.
Kerem Demirbay'dan bir füze çıktı.
Allah kahretsin ya.
Kaleciye bakın tribe girdi. Bak bak hareketlere bak.
Kaleci vallahi
Bak
Amına koyduğum çocuğu.
hareketlere
Amına kodum
hareketlere bak.
Ağzına sıçtı bu
ıı yapıyor.
dişini siktim gözünü siktim.
çocuğu. Seni
Dili gibi dili çıkarıyor.
Ah be karı çocuğu seni.
ağzına sıçtı bu çocuk seni.
İhtiyacımız yok.
İbrahim Hatipoğlu. Çok anlar ya futbolda.
İbrahim Hatipoğlu ha.
Demirbay.
Bizim bizim transfere ihtiyacımız yok diyor.
Çok anlar ya futbolda. Tabii canım yok. İhtiyacı yok dediği takım dökülüyor. İbrahim Hatipoğlu.
İbrahim mi Nihat Hatipoğlu mu?
İbrahim. Adamlar zampalık peşinde koşuyorlar, kadın peşinde koşuyorlar ya.
Barış.
Her biri birer tane bulmuş.
Allah Allah.
Abi Nelson'u çıkar.
Batshuayi mi çıkarttı?
He. Baksana aşağı çıkıyor.
Püh. Nelson'u çıkar abi.
Şu an bize gol lazım abi. Niye bunu adamı çıkardın?
Hayır Icardi'yi niye çıkartmıyorsun?
Evet.
Ben Icardi'yi çıkartırım, Batshuayi'yi çıkartmam.
Ulan o 15 dakikaya gol atamazsak Şampiyonlar Ligi'ne giden takım.
İşte Okan Buruk farkı bu. Hayran, hayran. Okan Buruk Icardi'ye hayran. Icardi'den bulaştı bunlara ya. Ciddi. Icardi yapıyor biz niye yapmayalım dediler. Her biri birer karı buldu. Allah. Öyle rezalet mi olur ya?
Ve Mertens topun başında bu kez.
Kaleye vurulur mu, vurulur mu vurulmaz mı?
Ulan çakın şu göz, şey gözlere bak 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 patlak patlak sinir
Bence vuracak.
Dakika 78.
oldu. Bir tane koyacağım valla kaleye.
Kime? Kime?
Kaleci.
Kaleci namusuna. Sinir oldum kaleciye ya.
Bence vuracak kaleye.
O çocuk.
Bana kalsa ben Icardi'yi de göndereyim evladım. Ciddi söylüyorum karı bitirdi Icardi'yi ya. O mendebur karı.
Baba Van Danala'yı seviyor musun?
Sıçayım onun suratına. Ahlaksız karı.
Bir sene çöp olmuş.
Gitti bir sene. Bir sene şurada on
Paralar gitti ya. Allah Allah. Paralar gitti paralar.
Koskoca bir sene şurada 10 dakika yapamadım.
En az 25 milyon euro gitti.
Neredeydin paraları söyle.
Öyle.
Neredeydin euroları söyle. Şişe yağmuru var Galatasaray Rams Park'ta. İki tane taraftar sahaya girdi.
Şerefsizler sağdan yürüyorlar.
Ha sağdan gitmiyorlar ha.
Evet.
Muslera'ya bak neler yapıyor. Çık diyor.
Çık çık.
Attı sağdan. Sen oy kavga çıkacak.
Çık. Çık lan.
Muslera'ya bak.
Çıksana şerefsizin oğlu.
Oo!
Muslera baba ne diyorsun? Baba Muslera haklı mı?
Bu İsviçreliler dayak izliyor bence. Bir 15 sene önce dayak yediler, akıllanmadılar.
Sağa karıştı şu anda.
Ve golü hala saha içinde.
Ha bak Muslera'ya bak bak Muslera'ya bak karıştı ortalık.
Mümtaz amca.
Galatasaraylar şu anda Young Boys'ları sağdan kovuyorlar.
Oo, Kaan yerde.
Aa!
Kaan ayağına yaptılar lan.
Oo hoca ne yapıyor be?
Biri vurdu lan Kaan ayağına. Baba ne diyorsun baba? Bir şey söyle ya. Babam AFK kaldı. Baba.
Yaz.
Bunlara köküne kadar geçireceğim ki içlerinde kalacak bir şey yapamayacaklar. Namussuz herifler.
Yaz oğlum be.
Mertens vurdu, çarptı Kerem.
Ay ananı ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Ay sizin amınıza koyayım be.
Yaz. Yerinden gidiyor.
Galatasaray'ı bu hale düşürenlere yazıklar olsun be.
De.
Torreira Berkan'la oynadı. Berkan orta Nelson açtı.
Ne?
Abi orada da kimse yok.
Ulan vur!
Kerem
Ulan vur!
Vur şunu!
Koy be, koy be.
Vur lan!
Ulan koyun şunu be.
Allah belanı versin senin Icardi.
Yuh sizin inandığınıza sıçayım sizi.
Allah belanızı vermesin ya.
Orada adamı nasıl çarptırıyorsun?
Rezil herif.
Young Boys geldi.
Abi gol yedik abi, gol yedik, gol yedik, gol yedik abi.
Young Boys geldi. Muslera çıkmadı ve maç bitti.
Gol yedik abi.
Hadi ya.
Hadi güle güle.
Hadi aman.
Baba Muslera kırmızı yedi.
Okan Buruk hemen istifanı göreceğim orada. Derhal ve derhal. Galatasaray'ı seviyorsan, menfaatini düşünüyorsan derhal istifa et hemen. Hemen hemen.
Muslera kırmızı kart gördü baba.
Şampiyonlar Ligi takım yapıyorlar akılları sıra. Rezil. Şu takıma bak be. Galatasaray'ın ayağında mı? 30-40 milyonluk takım. Galatasaray 240 milyon euroluk takım. Puh size be. Rezil herifler.
Okan Buruk efendi ha? Yok efendim 13. ligden almış da birinci yapmış, şampiyon yapmış. Avrupa'da ne halt yedin Avrupa'da? Bize Avrupa lazım. Şampiyonluk ikinci plan. Oynatan teknik direktörü de helal olsun, takıma da helal olsun. Bizimkiler yerlerde süründü. Tüh Allah kahretmesin sizi be. Ruhsuz herifler. Rezil ettiniz Galatasaray'ı be.
Barış.
Abdülkerim de gitsin. Icardi, Yusuf Demir'in ne işi var? Yusuf Demir yabancı statüsünde oynuyor. Gönder. Ha? Halil Dervişoğlu. Nedir? Kim aldı onu? Dünyanın parasını aldı Halil Dervişoğlu. Gönder. Muslera, Muslera
Hoca.
En son Muslera en son Muslera.
yorgun. Evladım yorgun Muslera. Artık yaşlandı. Muslera'nın yedeklenmesi lazım. Bunu göremeyen yönetim göremiyorsa orada durmasın evladım.
Er, Erden Timur gittikten sonra yok şöyle transfer yapacağız.
Evet çöpçü.
Yok böyle transfer yapacağız.
Evet yalan ya ne yapacaklar ya?
Hani hani.
Adamlara bak dalga geçiyorlar.
İbrahim Hatipoğlu konuşuyordun ya biz iki sene şampiyon olan takımız diye. Sen rezillik gibi olmuş takım bak rezil ay yerlerde. Sürünüyor takım be. Ayıp be ayıp.
Evet arkadaşlar maç bitmiş maalesef Galatasaray
Şuraya bak Icardi'nin surata bak. Aldığı paraya bak, oynadığı oyuna bak. Yazıklar olsun size be. Nerede? Taraftardan çıkıyor bu para ya. Yazık be. Evlatlar videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Moralim son derece kötü. Tansiyonum çıktı vallahi. Bütün taraftar da yani ne durumda bilemem. Herhalde <laughs> verecekler onlar da değiştirecekler. Altında kalmazlar yani. Bu, bu rezaletin altında kalmazlar taraftar.
Twitter yıkılıyor Mümtaz amca. Okan Hoca istifa diye yıkılıyor.
Yani bu taraftar bu rezilliğin, bu kepazeliğin altında kalmaz. Ya.
Young Boys'u tebrik ederim.
Evet helal olsun Young Boy'a.
Kazandı gerçekten.
Young Boys helal olsun ya adamlar da daha çok istiyor
Young Boys helal
Young Boys
ya.
olsun. Onun teknik direktörüne de helal olsun.
çok güzel top oynadı. Helal olsun.
5 tane verdi bize.
Öyle oynatan adamı tebrik ederim ben kardeşim ya.
Bizimkilere 5 tane.